Evet, merhabalar sevgili hanımlar. Şimdi sizlere K F C tavuk yapıyoruz. Ee, en orijinal hali. Çok da güzel oluyor. Daha önce yaptık, denedik. Bunun için üç su üç pardon yemek kaşığı un koyuyoruz. Buna bir yemek kaşığı nişasta. Nişasta buğday da olur, mısır da olur, fark etmez. Buna bir miktar tuz atıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar köri. Gene bir tatlı kaşığı kadar karabiber. Bir tatlı kaşığı kadar
zerdeçal.
Zerdeçal. Acı Çay.
Çay kaşığı ama. Tatlı değil.
Çay kaşığı, pardon, özür dilerim.
Bir çay kaşığı da
Ee, toz acı biber. Bunu biraz daha fazla atıyoruz. iki, üç.
Biz acıyı seviyoruz.
Evet. üç tatlı kaşığı da bundan attık. Bunu bir karıştırıyoruz. Bunun içine bir şişe
Maden suyu, soda.
Maden suyu.
Yoksa su.
Aynen öyle. E, bunun hepsini bırakmayacağım. Aşağıda şu kadar, iki parmak kadar yaklaşık ayıracağız. Bir kaşık daha alalım arkadaşlar. Tamam. Bunu iyice karıştırdıktan sonra e, içine tavuklarımızı koyacağız. Marine edeceğiz. E, buzdolabına alüminyum folyo sarıp veya streç filmle fark etmez veya bir poşete e, koyaraktan kaldıracağız. E, yani bir saat, iki saat, isterseniz akşamdan bırakın, ertesi gün öğlene kızartın. E, bildiğiniz üzere tavukların marinası arzuya kalmış. Ne kadar çok durursa o kadar lezzetli oluyor. E, hiç sıkıntı değil. Hemen de yapılıyor.
Bunda bir sorun yok. Ben şimdi akşamdan haz- yapıyorum, hazırlıyorum. Yarın öğlen kızartacağım. Daha lezzetli olduğu hepiniz tarafından biliniyor. Ama anlıkta yapan arkadaşlar memnun olduklarını söylüyorlar. Ee, tamam hanımlar, artık tavuklarımızı şöyle şey yapmaya başlayalım, marina etmeye. Kısım kısım yapayım şöyle. Hı. Poşeti de getireyim de poşet. Hanımlar, buna bir yemek kaşığı da ketçap ekliyoruz. Son olarak. Bunu en son ekliyorum.
Kokusu bile değişti ketçaplı kendi.
Hmm.
Hazır şu anda. Dolaba kaldırıyoruz.
Evet arkadaşlar, K F C tavuğumuz hazır. Bunun için mısır e, neyi Egemen bu?
Gevrek ki.
Mısır gevreği.
Biraz elimizle onu ezdik.
Evet Ege, oğlum biraz eliyle bunu ezdi. Gördüğünüz şekilde. Buna güzelce böyle batırıyoruz. Şu şekilde döndürüyoruz.
Hatta dün sosladıydık tavuğumuzu. Birazcık daha yaparım ben.
Evet. Bu dolapta bekledi.
Şey, mısır dolabı. Bir paket mısır gevreği tam yetecek herhalde.
Hı hı. Zaten böyle sosunu olduğu gibi emdi. Rengi falan çok güzel oldu.
Bunu da
Denemenizi tavsiye ederiz.
Yunus Market'ten aldım. yedi liraya.
Evet.
Gevreği.
Bunu şimdi kızartmaya götürüyoruz.
Yağımız kaynadı.
Tenceremizi bu şekilde tercih ettik. Biraz böyle alan dar olsun, yağı bol alıp güzelce kızarsın diye. Tavayı falan tercih etmedik.
Yağ bayağı kaynaması lazım zaten. Bu şekilde göstereyim. Bunu da ters düz yapıp pişireceğiz şimdi. Maşamızı da ters düz ettik. Şu şekilde göstereyim. Nar gibi pişiyor gayet. Evet, şöyle alayım. Görüyorsunuz. Nar gibi pişti. Şöyle. Yenisini atalım. Yaklaşık iki üç dakikada yumuşacık oluyor. Bir kere alt üst ediyorum. O yetiyor zaten. Ve üstündekiler de dökülmüyor o kadar fazla. Şöyle göstereyim size. İçi de yumuşacık. Yanına ketçap, mayonez, kola. Bir de salata yaptırıyoruz.
Evet, bütün hepsini ya bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Servisimizi ettik. Ketçap mayonezle. Bir de salata yaptık kendimize. Şu şekilde. Nar gibi hepsi. Yani dışarıdan yemeğe hiç gerek yok. İçleri de yumuşacık oldu. Dünden şey yaptığımız için. Kendime güzel kızarmışları aldım. Şöyle görüyorsunuz. Daha sıcak dumanı bile çıkıyor. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarla sizlerleyim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.